Bilginin Yeri kanalından hepinize merhabalar değerli L G S öğrencileri. Farklı bir içerikle daha sizin karşınızdayım. Bu videomda size soru çözümü ve analiz yapmanın L G S başarısına etkilerinden bahsedeceğim. Peki soru çözümü ve analiz neden önemli? Biliyorsunuz soruyu biz neden çözeriz? Bazı becerileri kazanabilmek için. E, o becerileri de kazandığımızı sorular üzerinde test ederekten hangi düzeyde beceriye ulaştığımızı görmüş oluruz. Özellikle yeni nesil sorular, yani beceri temelli dediğimiz sorularda öğrencilerin zorlanmasının sebebi ham olan bilgiyi o sorularda uygulayamamasından kaynaklanmaktadır. E biz bunu nasıl yapacağız ve nasıl aşacağız? Biz bunu daha çok soru çözerek ve bu soruların analizini çok doğru bir şekilde yaparak aşacağız. Peki soru çözümü ve analizi parçalara ayıracak olursak ne yapacağız? Bu konuda bilmeniz gereken en önemli olan şey şu. Kesinlikle sorularınızı kolay, orta ve zor şeklinde götürmelisiniz. Diğer ve çeşitli videolarımda bahsediyorum. Kesinlikle kazanım testleri, kazanım soru bankalarından sonra yeni nesil geçiş ve yeni nesil soru bankaları çözülmeli. Bunların da içerilerinde farklı farklı bölümler var. Mesela bazı kaynaklar var. Onları piyasadan biliyorsunuz. Şimdi zaten isimlerini telaffuz etmeyeceğim. Bazı kaynakların kazanım soru bankası olan bazı kaynakların bazıları kolay, bazıları orta, bazıları da zor. Aynı şekilde yeni nesile geçişin de orta, kolay ve zor olanları var ve yeni nesil soru bankalarının da orta, kolay ve zor olanları var. E, o zaman ne yapacağız? Kesinlikle bu sıralamaya dikkat edeceğiz ve bu sırayla sorularımızı çözme yoluna gideceğiz. E peki diğer önemli olan şey nedir? Diğer önemli olan şey ise farklı kaynaklar kullanmak. Ya hocam işte ben bir yayın evinin dizgisi, mizampajı benim gözüme çok daha iyi geliyor, öbürleri gibi değil. Ben sadece onu çözüyorum. Ya sadece bir yayın evinin kaynağıyla bizim ne yapmamamız lazım? İdare etmememiz lazım. Farklı kaynakları da çözerekten farklı soru tiplerini görmemiz lazım. Şimdi soruyu hazırlayan soru yazarı farklı bir beyine sahip. Dünyada bulunan beyinlerden bir tanesi onda var. E işte her soru kesinlikle hazırlamış, hazırlayan beynin etkisini ortaya çıkardığından dolayı kesinlikle bu süreçte farklı beyinlerin ürünlerini tatmanızı, test etmenizi isterim. Niye? Çünkü her beynin olaya ve hayata bakış açısı farklı. Mutlaka ve mutlaka bütün yayın evlerinin, yani hani bazen öğrenciler diyor ya işte hocam şu yayın evi çok kötü, şu yayın evinin soruları çok güzel falan. Ya kötü denilen yayın evinin sorularında bile diğer yayın evlerinde bulamayacağınız bir sürü zenginlik çıkıyor. E ondan dolayı kesinlikle ne yapacağız? Yayın evi ayırt etmeden, sadece de bir yayın evine saplanıp kalmadan farklı yayın evlerinden soruları çözmemiz lazım. E hocam farklı yayın evlerinden soru çözelim diyorsunuz. E o kadar soru bankası var mı? Piyasada var, çok fazla var. Sizin yaklaşık L G S hazırlık süreciniz otuz üç otuz dört hafta ve her haftada yaklaşık bin beş yüzer soru çözdüğünüzü baz alırsak, yani girdiğiniz denemeler de bunlara dahil, bir yıl boyunca sizin toplamda yani minimum elli bin civarında soru çözmeniz bekleniyor. Yani elli bin soruyu piyasada bulunan kaynaklardan çok rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşamayacağınızın garantisini veririm. E peki gelelim soru analizine. İşte soru analizi hep bütün öğrencilerin takıldığı nokta. Soruyu çözüyor, günün sonunda cevapları kontrol etmeye başlıyor. Böyle bir yöntem kesinlikle yanlıştır değerli öğrenciler. Soruyu çözüyorsunuz, hemen arkasına araya girdiğinizde, hatta araya da girdiğinizde değil, çalışma planınıza soru analizini de ayrı bir zaman olarak ayırın. Mesela ben Pomodoro kullanıyorum hocam. Pomodoro'da yirmi beş dakika ders çalışıyorum. Tamam. yirmi beş dakikada ben, e, bunun on yedi dakikasında yaklaşık yirmi soruluk bir testi bitiriyorum. Tamam, çok güzel. on yedi dakikasını bitirdin. sekiz dakikasını ne yapacaksın? Hemen o testin kontrolüne ve kontrolden sonra, yani cevaplarını kontrol edip daha sonra ha şu soruyu niye yanlış yapmışım diye irdelemeye geçeceksin ve o şekilde işlerini yürüteceksin. Yani ben işte feni çözdüm. Ben inkılabı çözdüm. E gün bitti, saat on birde açtım. Masada teker teker cevapları yazıyorum. Bu şekilde soru analizi yapılmaz. Bu şekilde cevap kontrolü yapılmaz. Modern, e, davranış bilimlerinde bile hemen pekiştirecin organizmaya arkasından verilmesi diye bilimsel bir tabir vardır. Yani siz hemen anında dönüt vermelisiniz. Yani kendinizi eğer doğru yaptıysanız ödüllendirmelisiniz. Yani o iyi yaptım, yine, e, full çıkardım demelisiniz. Eğer yanlışınız da varsa bunun hemen arkasından yanlışınızı öğrenmelisiniz ki aklınızda da o soruyla ilgili düşünürken, çözerken düşündükleriniz de taze taze aklınızda varken hemen niye yanlış yaptığınızla ilgili daha iyi analiz yapma imkanınız da olmuş olur. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Soru analizi can sıkıcı olabilir. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Hocam günlük altmış tane matematik, altmış tane fen, altmış tane Türkçe çözüyorum. otuzar tane de diğer derslerden çözüyorum. Ama cevaplarını onda on birde kontrol ediyorum. Veya cevaplarını arkasına kontrol ediyorum ama soru analizini yeterince yapmıyorum. Doğru mu? Kesinlikle yanlış yapıyorsunuz. Çok soru çözmek demek konuyu çok iyi anlayacağınız anlamına gelmeyebilir. Gelmez demiyorum, gelmeyebilir. Genelde çok soru çözmek, çok pratik yapmak sizin soru çözüm hızınızı artıracaktır. Ondan dolayı isteriz ama bazen tehlikeli Ve e, yüksek oranda soru çözme olmasına rağmen başarı gösteremeyebilirsiniz. Bunun sebebi de yeterince analiz yapamıyor olmanızdır. E nasıl yapacaksınız? Sorularınızı çözeceksiniz. Arkasına bütün sorularınızı irdeleyeceksiniz. Hatta ben bazı öğrencilerime diyorum ki yani e, soru defteri hazırlatıyorum. Sizin de soru defterinizin olmasını isterim. Yani sınav hazırlık sürecine çıkarken yanınızda boş defterler, bir tane makasınız, bir tane de pirit veya yapıştırıcınız olsun. Kesinlikle bunları devamlı yanınızda taşıyın ve yapamadığınız, yanlış yaptığınız soruyu hemen kesin. Yanına da notunu düşün, yani o sorunun doğru cevabını ve defterinize kesinlikle kaydedin. E, defter dolduğu zaman tekrar ne yapın? O anı alın ve dönem boyunca o soruları çözmüş olun. Göreceksiniz ki zamanla Mayıs ayına geldiğiniz zaman veya Haziran ayına geldiğiniz zaman önceden yanlış yaptığınız ve deftere yapıştırdığınız soruları elinizin tersiyle püf diye atıp kolaylıkla çözebilir hale geldiğinizi görüp kendinizin de motive olduğunu fark edeceksiniz. Kesinlikle biz neyi öneriyoruz öğretmenler ve koçlar olaraktan? Soru çözümünü yapıyoruz ve bunu da kolay, orta, zor şeklinde, kazanım, yeni nesil geçiş ve yeni nesil şeklinde yapıyoruz. Arkasına cevaplarını taze kontrol ediyoruz ve soru analizini hemen arkasına yapıyoruz. Ya hocam işte programımda diğer ders kaçıyor. Kaçsın arkadaş. Yani iki tane yarım bir doğru etmez. En azından bir tanesi doğru olsun. Ve bunu bu şekilde yaparaktan sınav sürecinde başarılı olmanızı diliyoruz. Bu videomda size soru çözümü ve analizden bahsettim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi haberlerinizi bekliyorum.